Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Evet, bugün Masal'la evimizden uzakta bilmediğimiz bir yerlerdeyiz. Bakalım ne maceralar bizi bekliyor olacak.
Ben kendime inanıyorum.
Şimdi basamakları dikkatli bir şekilde inelim. Burası evimize çok uzak. Değil mi? Buraları tam bilmiyoruz. Bakalım kaybolur muyuz? Yoksa yolumuzu bulabilir miyiz? Hadi gel. Hadi gel bebeğim buradan.
Bilmiyorum.
Gel bakalım buradan, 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 buradan.
<laughs>
Yapma bak, bisikletler var, buraya gel. Bak bisikletler çarpabilir.
Sen de sürmeyi öğrenmişsin.
Gördün mü? Ablalar bisiklet sürüyor abiler.
Evet.
Hadi gel, şu basamaklardan ineceğiz şimdi.
Evet, evet, evet.
Hadi sağdan, bu taraftan kullanacağız. Gel hadi, buradan inmemiz gerekiyor. Hadi in.
Anne ben bu taraf.
Hayır, orası tehlikeli. Hadi gel.
Anne, anne, ben bu taraf.
Orası kayabilir, gel.
Tut elimi.
Nereden gidiyorsun öyle? Düşeceksin şimdi, beni de düşüreceksin.
Anne bırak.
Hayır hayır, kayarsın, düşebilirsin, çok tehlikeli.
Anne bırak.
Masal ayakkabı kayar anneciğim, neden anlamak istemiyorsun, beni üzüyorsun? Evet, gördünüz mü arkadaşlar, Masal nereden gidiyor? Bakın gittiği yola bakın ya. Düşecek şimdi buradan, üzüleceğim ben de çok. Evet, sağ salim indik buradan.
Çok güzel.
Nasıl bir yoldu?
Çok güzel.
Çok güzel bir yoldu. Buradan aşağıya gideceğiz prenses. Yolumuz burası.
Excuse me? I'm looking for the bus station.
Ay, sorry. No.
No English?
Yes. <laughs>
Anne İngilizce konuş.
Evet, İngilizce soru sordular bize. Biz de bilmiyoruz dedik. Bir yer sordular sanırım. Bilmiyoruz dedik. Yanlış tarif ederiz çünkü. Değil mi? Yanlış yere gitmesin insanlar.
Anne sen İngilizce mi konuştun?
Evet ama bilmediğimi söyledim ben. Evet. Nereye gidiyoruz sence böyle?
Krala.
Annen bize gelecek birazdan. Biz... Aa, kaplumbağaya bak.
Aa.
Aa, arkadaşlar kaplumbağa gördük yolda. Bakın.
Anne elimi.
Ellemeyelim. Hayır, ellerinde leke olur. Bak yavaş yavaş gidiyor. Gördün mü?
Anne ellemek.
Bak gidiyor. Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Aa, arkadaşlar bakın. <laughs> Çok güzel ya. Masal sakın ellemiyorsun. Korktu bizden anneciğim. <laughs> Ay, ne kadar hızlı gidiyor. Masal yanıma gel. Sakın elleme, tamam mı? Arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel. Kaplumbağa denk geldi ya karşımıza.
Ellemiyoruz sakın. Korktu bizden, tamam mı bir tane?
Kaçıyor.
Kaçıyor bizden.
Ah. Anne içine girdi.
Hadi gel bakalım. Yanıma gel artık, gidelim. Kaplumbağaya bay bay de. Masal hadi bay bay de.
<laughs> Bye bye.
<laughs> Hadi gel, hadi gel.
Bye. Markete git. Market.
Evet, okey, kaplumbağa keşke bizim olsaydı diyor Masal arkadaşlar. Aslında evde kaplumbağa beslenebilir. Değil mi? Küçükleri var, su kaplumbağaları.
Ama ben büyük istiyorum.
Besleyebiliriz. Büyük ama o kadar büyüğü evimizde besleyemeyiz. Böyle bahçeli bir evimiz olması gerekiyor. Tamam mı? Şimdi karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Ne parkı?
Bana bak.
Park mı istiyorsun? Parka gittik biraz önce. Hmm, biraz daha gidelim istiyorsun. Tamam, bulursak gideriz ama şu anda değil. Şimdi yürü bakalım hadi yanımdan. Kaplumbağa çok güzeldi ya, değil mi?
Ama bizimle gelseydi.
Bizimle gelseydi keşke, bizim olsaydı.
Ben kucağıma alırdım onu.
Ya severdi. Ama kaplumbağaları ellemememiz gerekiyor.
Fıstık gibi. İz yapar çünkü.
Evet. Hadi gel buradan gidelim. Yolumuz burası.
Bakın.
Hayır, öyle şeyler yapmayalım. Hadi bakalım.
Ben birazdan gideceğim.
Nereden gidiyorsun?
Birazdan.
Beyazlar. Ama her yerde beyaz yok. Yere bastın, yere bastın. Beyaz yok her yerde. Masal beyaz taşlara basmak istiyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım yürü. Aferin sana kızım. Bravo ya Masal'a. Dikkat et, motor geliyor. Hadi beyazlara basmaya devam et. Bir daha motor geliyor. Dikkat edelim. Evet. Dikkat et, tamam mı? Hep sağdan gidelim. Hadi. Hadi gel parkta bir iki tur kayalım ama fazla kaymayalım, olur mu?
Hayır, tamam.
Masal işimiz var. Kına annen gelecek ya.
Tamam, biraz bakalım.
Park gördük gene tabii ki. Parkta biraz dolaşalım, oynayalım bakalım arkadaşlar. Masal ne isteyecek? Hadi. Hadi kay. Bekliyorum seni. Kay. Aferin. Deniz atı. Değil mi? Ne onun adı? Ne bunun adı? Deniz atı değil mi?
Ama bu bizi ısırır.
Isırmaz, gerçek değil çünkü. Çok güzel.
Hadi. Şimdi yeşilden kayabilir misin? Ben seni yeşilde bekleyeyim. Ne dersin? Hadi bin bakalım. Biraz sallayayım seni. Boş mu sallayacağız? Sen sallayacaksın. Tamam. Boş boş sallıyor Masal. Dikkat et ama sana çarpmasın, olur mu? Çok yükseğe çıktı.
Çek çek. Çok yüksek. Allah'ım. Böyle.
<laughs> Aa!
Uçuyor.
Uçtu. Çok uzağa uçtu. Çok güzel salladım. Bravo. Hadi biraz kayalım mı artık, ne dersin? Ters çıkmak iyi değil ama Masal. Tehlikeli ya ters çıkmak. Hadi kay ve gideceğiz. Evimize gitmemiz gerekiyor. Kay bakalım bir kere.
Anne, bir tane daha kayayım şu şişiden. Birazcık sallanayım şunda. Ondan sonra gidelim.
Tamam, hadi bakalım. Elektrik mi varmış?
Yok, öyle gidelim.
Çok güzel. Düşersin, dikkat et. Hadi gel artık. Biraz sallayayım seni ben.
Çok hızlı. Çok. Çok hızlı salla. Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, sallıyoruz Masal'ı.
Anne ben seni sallasam çok hızlı salla.
Sen beni sallayamazsın, ben çok ağırım.
Yok.
Senden ağır olduğum için sallayamazsın.
Yok, sallarım ki.
Nasıl sallayacaksın?
Sallarım. Ya arkaya bir yukarı, arkaya bir.
Sallayamazsın. Ben çok ağırım, sen beni sallayamazsın.
Anne! Anne benim!
Masal bağırma ama.
Hop!
Bıraktım bakalım ne kadar sürede ne kadar sürede yavaşlayacaksın.
Aa, ay. Kafayı mı yedi ay?
Yavaşlıyorsun. Yavaşlıyorsun.
Hızlı git.
Ya yavaşladın mı bile? Kendin sallanmaya çalış bakalım. Hızlanabilecek misin merak ettim. Hadi ayaklarını dene, çalış. Ama durdun sen. Neden durdun?
Ben böyle sallandım.
Öyle mi sallanıyorsun? Değişik bir sallanma şekli oldu.
<laughs> Ya bir ya bir
Sen yana sallanıyorsun. İleri geri sallanır, sen yana. Sağa sola. Değil mi? Normalde öne arkaya sallanırız.
Hayır bye
Evet. Hadi bay bay diyelim artık.
bye.
Görüşürüz.